Silivri Cumhuriyet Başsavcılığı Cem Garipoğlu'nun mezarının açılmasına karar verdi. Cem Garipoğlu on Ekim iki bin on dört sabahı Silivri beş Nolu cezaevindeki tek kişilik koğuşunda kendisini asmış olarak bulunmuştu. Aynı gün İstanbul Adli Tıp Kurumu'nda otopsisi yapılmış ve Karacaahmet Mezarlığı'na defnedilmişti. Ancak kamuoyunda Cem Garipoğlu'nun ölmediği, yurt dışına kaçtığı iddiaları da dolaşmaya başlamıştı. Cinayetin aydınlatılması sürecinde tehdit, rüşvet gibi her türlü hukuksuzluğa başvuran Garipoğlu ailesi para ve gücünü kullanarak delilleri karartmak için de elinden geleni yapmıştı. Kamuoyundaki son derece güvensiz imajları yüzünden de Cem Garipoğlu'nun ölmediği iddiası zamanla toplum nezdinde artmaya başladı. Bu konuda çok fazla haber çıkıyordu bir ara, siz de mutlaka görmüşsünüzdür. Bu nedenle bugün verilen son karar Cem Garipoğlu'nun mezarının açılması ve bir D N A örneği alınması yönünde oldu. Bu konuda Karabulut ailesinin avukatı Rezan Epözdemir'in açıklaması ise şöyle. Malumunuz olduğu üzere yaklaşık on beş yıldır Münevver Karabulut'un hunharca ve vahşice katledilmesiyle ilgili dosyayı mağdur aile vekili olarak takip ediyoruz. Münevver Karabulut cinayeti Türkiye'de kadına şiddet ve kadın cinayetleri bakımından toplumsal farkındalık ve fikri takip oluşması açısından son derece önemli ve emsal mahiyette bir cinayettir. Bu kapsamda son olarak Cem Garipoğlu'nun mezarının açılması konusunda müvekkil Süreyya Karabulut'un talebi üzerine özellikle son iki yıldır bu konuda etkili bir hukuki süreci hayata geçirdik. Geldiğimiz noktada Silivri Cumhuriyet Başsavcılığı talebimizi kabul ederek Cem Garipoğlu'nun mezarının açılmasına ve fethi kabir işleminin yapılmasına karar verdi. Ve bu konuda Anadolu Cumhuriyet Başsavcılığına talimat yazıldı. Yıllardır gittiğimiz her yerde, üniversitelerde, panel ve seminerlerde, yazılı ve görsel basında, sosyal medyada en fazla sorulan ve halkımızın önemli ölçüde ikna olmadığı bu muamma bu suretle giderilmiş olacak. Yıllardır devam eden hukuki mücadelemiz neticesinde Sayın Başsavcılığın vermiş olduğu bu karar son derece önemli ve sevindiricidir. Sayın Başsavcılığa müvekkil aile adına teşekkür ediyorum. Kamu vicdanının rahatlaması ve maddi gerçeğin ortaya çıkması için fethi kabir işlemi ve hukuki süreç tarafımızca etkili bir şekilde takip edilecektir. Gereği kamuoyunun bilgilerine saygılarımla duyurulur diyerek bitiriyor. Türkiye'de her yıl yaklaşık dört yüz kadın erkekler tarafından öldürülüyor. Bu yılda Eylül ayına kadar olan süreçte yaklaşık iki yüz seksen kadın erkek şiddetiyle katledildi. Suç makinelerinin cezaevinden hızlıca çıkarılması, hatta bazen cezaevine bile girmemeleri, caydırıcı cezalar almamaları bu sayıyı maalesef her gün daha da artırıyor. Tüm bunlar olurken tweet atanlar, gazeteciler ve ideolojik eleştiri yapanlar ise içeride. Ayrıca Türkiye'yi yöneten her partiden siyasetçi inanılmaz eril ve kavgacı bir dille konuşuyor. Yöneticiler bu şekilde olunca halktan da bir nezaket beklemek zaten aptallık. Bu yöneticiler toplumsal cinsiyet eşitliğini savunmak yerine bizzat kendileri ayrıştırıcı dil kullanarak Cem Garipoğlu ve daha nicesinin maalesef önünü açıyor. Umarım Cem Garipoğlu hakkında alınan bu kararda daha karanlık sır perdelerini aralamaz.